Selam arkadaşlar, nasılsınız? Sosyetik Magazin kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir haber ile karşınızdayım. Şimdi de haberime geçelim. Eşi Kadir Doğulu ile yaşadığı krizi kısa sürede atlatan oyuncu Neslihan Atagül Nişantaşı'nda kameralara yansıdı. Daha önce özel isteklerini yaptırdığı nedeniyle şoför bulmakta sıkıntı yaşadığı iddia edilen Neslihan Atagül hemcinsini işe alarak bu sorunu çözdü. Haberimiz bitti. Umarım beğenirsiniz. Eğer beğenirseniz kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi, bildirimlerimi açmayı unutmayın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.